Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hapishanede kalacağız. Ama hapishanede hiçbir şey yok neredeyse. Kaçamıyorum. Çünkü varillerin içinde pek bir şey bulamıyorum. Yani çok bir şey yok. Ablam olsaydı keşke yanımda. Ablam okulda tabii. Şu varillerin içine hiç bakmadım ki. Bir baksam ne olur ki? Hah! Arkadaşlar bakın içinde ne var? Bunlar var. Evet, hadi kaçalım buradan. Evet, böyle kaçalım lütfen. Kaçtık. Evet. Buradan kaçtığımıza göre bu ne ya? Sonsuzluğa düşen bir yol. Yemekhane mi burası? Olabilir. Acıktım ya, azıcık yemek yiyeyim. Yam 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 yam. Çok güzel tadı varmış arkadaşlar. Ya variller boş arkadaşlar. Of. Hiç mi bir şey olmaz be? Varilde. Az insanlık olsun ya. Tamam neyse. Polisler inşallah görmez beni. Öldürürler yoksa. Ya bu da boş. Tamam neyse. Bir bakalım. Yine de. Aha! Arkadaşlar. Evet. Elmas. Elmas bulduk. Yes be. Hemen benim geri şeye gitmem lazım. Yerime. Yani hapishane yerime. Yoksa beni görürler. Şu sandığa da bakayım son kez. İnanamıyorum arkadaşlar. Gerçekten inanamıyorum. Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Tek attım. Arkadaşlar gördüğüm her şeyi tek atıyorum ya. Neyse hemen yerime gireyim. Burası değil. Neresi ya benim odam? Unuttum ya odamı. Heh, tamam burası. Açayım şöyle. Şöyle de sandığımı koyayım. Tamam. Görmesinler de şu elimdeki şeyleri. İnşallah o sandık demezler. O nasıl bir sandık diye. Nereden buldun demezler. Çünkü, çünkü bizi görebilirler arkadaşlar. Çünkü bu çok zor bir hapishane. Mod yani. Ben buradan nasıl kaçabilirim? Ben buradan nasıl kaçabilirim? Yatağımı alayım. Yatak nerede be? Envanterimi şöyle koyalım. Sandıkta bir şey yok. Ama var elimde şeyler var. Evet.
Çıktık buradan. Bence birisi gelmeyecek ya. Biz şöyle şu kapıyı kıralım. Alayım ben şunu. Tamam. Bu neymiş? Boş ver ya. Yine de yerine koyalım yani. Şüphelenmesinler adamlar. Yavaşça inelim. Duymasınlar. Evet. Hapishaneden kaçmaya çalışıyoruz da. Her yer boşluk arkadaşlar. Bir baksanıza. Yani ben buradan kaçmaya çalışsam tabii ki de ölürüm. Yani ölürüm ya. Bakın şurada canavarlar var. Onların buraya koyduğu. <gasps> Az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Az kalsın. Polis gelecek şimdi. Koş koş koş. Ah, az kalsın aşağı düşüyorum arkadaşlar. Şöyle elime bir tane şundan alayım da orayı kapatayım ya. Yoksa birisi, yani ben buradan geçerken artık öleceğim ya. Neymiş? Ev var arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir gerçekten bir ev var. Ama ben bu yeri nasıl geçeceğim? Acaba evin içinde ne var? Birisi yaşıyor mu acaba? Böyle denesem. Yok ya. Ölme riski var evet. Ama ben bu işi yaparım. Evet. Gel bakalım üzerime blok. Çok, çok korkuyorum. Son anda geçtik arkadaşlar. Bak. Burası çok tehlikeli arkadaşlar ya. Bunlar ne böyle? Ben oraya nasıl geçeyim ya? Kapı yok mu ya? Kapı yok mu ya? Az kalsın aşağı düşüyordum. Ya kır geç işte ya. Ben ne yapıyorum? Bir dakika. Böyle bir taraftan kır. Hadi be. Heh. Geçtik. Şu blokları da alalım. Üç tane blok. Evet. Kapattık burayı da. Yatak var. Sandık var. Sandığın içinde yemekler var. Ve altın var. Altın elma var. Ya ben bunun duracağı tarafın ta. Böyle. Azıcık şuradan blok alacağım arkadaşlar. Yani almayayım bence. Ya da yok almayayım. Anam ben ne yaptım ya? Çok kötü düşündüm. Çok kötü. Yani bu düşünce kötüydü. Gerçekten. Şöyle daha mantıklı ya. Şöyle şuraya da kazmamı koyayım.
Şöyle yola geçeyim. Aa, kazmamı almam lazım. Yoksa ben geri hapis olurum. Beni bulurlar. Öyle değil mi arkadaşlar? Çünkü benim buradan kaçmam uzun olacak. Yani kaçmak imkansız gibi bir şey de zaten. Boşluk bir yer var. Her yer zor. Az kalsın kırıyordum ben. Ayağım. Ya ne oluyor ya? Arkadaşlar şuraya saklanmam lazım. Polis geliyor çünkü. Tamam. Saklandım. Git be. Artık git be. <laughs> Gitti. Tamam. Herhalde benim oraya gidiyor. Hemen eve girmem lazım. Hemen. Artık burası benim evim. Heh, girdik. Arkadaşlar ben şimdi diğer varilleri araştıracağım. Şimdi gidelim. Evet arkadaşlar şöyle kapıyı kapatalım gidelim. Yani kolay olacak. Kaçmak tabii değil yani kaçmak kolay olmayacak. Şu varillere baktık, sıra bu varilde. Bu hediye neymiş şöyle present yazıyor. Ekmek varmış. Hı, alalım. Ne olabilir ki? Şöyle şu blokları da alayım yanıma. Şöyle güzel oluyor. Evet. Evet. Anam, üst katın şeyini kırdım. İnşallah görmezler ya. Lan gelsenize. Lan yapıştınız, niye gelmiyorsunuz? Heh. Kafayı yemiş arkadaşlar bunlar. Bug oluyor herhalde. Tamam neyse boş verin yeter bu kadar. Bunlar neymiş? Bir şurada test edelim, belki kötü bir şeydir. Niye olmuyor ya? Tamam. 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 Şurada bir tane şimdi böyle yaptık mı? Evet. Vursana be. Nesin lan sen? Açılsana oğlum. Açılsana lu. Açılsana lu. Kardeşim açılır mısın lütfen? Azıcık blok geçir. Getireyim bence. O yüzden açılmıyor herhalde yani. Yoksa açıldıydı şu ana kadar. Şöyle şu blokları da alayım. Heh, tamam. Tavan da kapatayım şüphelenmesinler. Sen de alayım gidelim hadi. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Arkadaşlar ben yapmadım gerçekten. İnanmıyorsanız videoyu dondurduğuma bir bakın. Ne oluyor oğlum, bu ne lan? Nesiniz lan siz?
Kırılmıyor. Nesin oğlum sen? Sen nesin lan? Arkadaşlar ne oluyor? Altınların ne işe yarayacak şimdi? İp. Ne işe yarayabilir? Azıcık anladım gibime geldi de bunlar ne için yani burada var? Tanesi eğer ne işe yarayacak aga ya? Tamam neyse. Şöyle geçelim. Bir tane de şuraya yapalım. Ne çıktı yani? Çok boktan bir şey çıktı. Yani çok da kötü olmasa kötü bir şey çıktı yani. Şöyle. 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 Böyle. Ve böyle. Hadi. Hadi aga. Ben uzaklaşıyorum azıcık. Nesin sen? Açılsan oğlum. Alan küçük diye mi? Tam azıcık daha blok kırmaya gidiyorum ben, hadi bak. <laughs> Tamam neyse gidelim harbiden. Ben, ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar ne oluyor? Bu ne be? Bu ne lan? Arkadaşlar bu ne? Ne çıktı böyle buraya? Ne çıktı buraya? Bakmam lazım hızlıca. Nesin lan sen? Çok kötü bir şey çıktı. Keşke açmasaydım. Keşke açmasaydım. Çok kötü oldu arkadaşlar. Hayır. Evim gitti. Herhalde. Bu ne be? Ah az kalsın aşağı düşüyordum da bu ne arkadaşlar? Ne oldu be? Evimin haline bakın. Nesin lan sen? Bu nasıl bir şey? Nasıl bir şey çıkmış lan ortaya? Oğlum bari düzgün bir şey çıkarsaydım ben. Evimi kapmanın amacı ne? Ya ben gidiyorum ya hapishaneye. Hapishanede yaşamak daha keyifli. Son kez daha bir deneyelim ya. Heh, şöyle geçelim, bu sefer de hapishanenin orada deneyelim. Şöyle geçelim. Şöyle şimdi şöyle. O bir tane daha mı? He yok. Patla lan. Patla lan. Azıcık uzaklaşalım. Tehlikeli bir şey olabilir çünkü arkadaşlar. Daha yeni gördünüz. Evime bir şey girdi çünkü. Bu nasıl bir şey ya? Şuraya üstüne çıkayım. Sen nesin lan öyle? Yürü git.
<gasps> Bu ne ya? Ya bu ne ya? Gerçekten bu ne ya? Bu ne ya? Donma. Ev çıktı. Yine ev çıktı. Yine ev çıktı. Ya ben evin altı diyecektim. Evim gittiydi. Daha neyse evim geri geldi. Yok bir şey yani. Geçelim de şöyle, bu evin altı yok. Bu evin altı yok. Bir de nasıl bir ev lan bu? Tezgah lan bu. Kıralım. Bunu kırarsak bir şey olmaz ama kırmazsak içinden örümcek çıkar arkadaşlar. Minecraft Pro oyuncuları bilir. Aha. Hızlı olmalıyız böyle. Heh, sonunda. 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 Benim şu bloğa gitmem lazım. Ah! Arkadaşlar. Arkadaşlar daha yeni öldüm. Üstümdeki her şey gitti. Üstüne yani her şeyimi kaybettim ya. Şu sandığa bakayım. İçinde inşallah blok vardır. Yok. Ben ne yapacağım şimdi? Kazmam da yok. Odunu kırayım. O zaman şöyle sekiz tane blok aldık. Gelsene be. Bak gelsene alo. Şöyle iki tane odun yeter. Yani küçük. Bunlardan beş odunu yapalım. Sen aşağı git. Ne işime yarıyorsan. Aa. Bu yollar çok tehlikeli biliyorsunuz. Heh, geldik. Bakalım bunun içinde ne var? Ee, ben şaşkın. Çünkü ilk defa böyle bir şey görüyorum. Gerçekten, çünkü ben hayatımda bu kadar iyi bir sandık görmedim arkadaşlar. Gelsene be. Gelsene be. Gelsene be. Ve giyinelim. Kalkanımızı da takalım. Kılıcımızı da alalım. Kazmaya bakın. Yeni kazmaymış. Aldık. Aldığımıza göre hazırız. Bakalım nasıl bir kazmaymış. Ama çok yavaş arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey çok yavaş. Ben ne yapayım?
Gerçekten ben ne yapayım? Tamam neyse, varillere geri bakalım. İnşallah bir tane daha kazma buluruz. Şunlara bakmamıştım. Bunda bir şey yok herhalde. Var. Et var yine. Evet şu et. Oluyor be. Şu eti alalım. Ekmeği de alalım. Şuna bakalım bir de. Bunun içinde bir şey yok. Senin içinde bir şey yok. Bunun içinde bir şey var mı? Var. Ne lan bunlar? Arkadaşlar gerçekten bu ne? Yani aldım da elime. Bu ne lan? Tarıyor. Arkadaşlar. Ben iyiyim. Bir şey olmadı. İyi ki geri geldim. Yani yoksa ölüyorum. Bakın arkadaşlar çok güçlü ya. Ay çok vuruyor. Bu da baltaymış. Balta yani. Yine iyiyim. Bir şey olmadı. Yani çok çıldıracak gibiyim. Bir yandan seviniyorum. Yani. Arkadaşlar kurtuldum. Yine kurtuldum. Ama ben bir defa o yollardan geçmem. Size söyleyeyim yani. Tehlike için giriyorum. Ölüyorum zaten. Sandıklara azıcık baktım. Bir altmış dörtlük şey buldum. Taş tuğla. Yani çıldıracağım ya. İkide bir düşüp düşüp duruyorum ya. Ne için düşüyorum? Zaten hapishanenin ortasındayım. Deli deli hayvanlar var yani. Zombiler, değişik zombiler. Şu canavarlara bak, bana yam yam bakıyorlar. Yam yamlar ya. Kapatayım şurayı da gelmesinler. Hapishanede yaşayacağım arkadaşlar ben. Yani ben yok, benden olmaz. Benden şey olmaz. Ne oluyor lan? Ne olmuş lan buraya? He, gerçi ben yaptım. Bir de hatamı kabulleniyorum ya. Şöyle geçelim de. Kim vuruyor lan bana? Şöyle şu duvarı kıralım. Lan yanlışlıkla bir sürü kırdık. Nereden çıkacağım lan ben üst kata? Buradan çıkar mıyız? Şöyle çıkak o zaman. Ee, ne oluyor lan? Yaşa yaşa aga. Buraları kır. Hiçbir şey görme aga. Yaşa burada yaşa. Ben burada yaşayacağım arkadaşlar. Abi. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan böyle? Yürüyün gidin lan. Adamı çıldırtmayın. Yaşamayacağım lan, kendimi aşağı atacağım. Yeter lan yeter. Yeter.